Volan. Açma kapama ve aydınlatma düğmesi. Elektrik fişi soketi. Tam tur çevrilebilir desen seçici. Dikiş adım sıklık seyreklik ayar düğmesi. 0-6 milim arası ayarlanabilir zikzak genişliği. Masura sarma mili. İplik tansiyon düğmesi. Yatay makara pimi. Taşıma kolu. İkinci makara pimi takma yeri. Masura iplik kılavuzu. İşaretli iplik geçirme yolları ve horoz. Geri dikiş. Alın kapağı, iplik kesici. Baskı ayağı, kaldırma kolu. Otomatik iplik takma mekanizması. Tek adımda ilik açma kolu, baskı ayağı. Masura ve mekik bölümü çıkarılabilir yardımcı tabla. Aksesuar kutusu. Elektrik bağlantısı. Makinayı açma kapama düğmesinden kapatınız. Pedal fişini makinanın bağlantı soketine takınız. Elektrik fişini prize takınız.